Merhaba arkadaşlar. Mustafa Onarım kanalından ilk videomuz. Çok kişi ikinci kanalım, ay birinci kanalımdan geldi ve bu kanalda oyun incelemeleri yapacağız. İlk oyunumuz Earn to DİE 2, yani Earn to DİE 2. Oyun bir zombi katliamı aslında. Şöyle zombileri ezeceğiz. Sonra oyun bize para veriyor. Ezdikçe böyle zombileri. O oyunun son ekranına geldiğimizde göstereceğim şimdi. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Kendimizi geliştirip böyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hayatta kalıp havaalanına yetişip diğer insanlarla birlikte bu lanet şehri terk edeceğiz arkadaşlar. Oyunun mantığı bu şekilde ilerliyor. Eğer isterseniz bunun serisini de çekebilirim. Sıkıntı yok benim için. Bu arada intro falan hazırlayacağım bu kanala. Tabii bunu Türkçe'ye de hazırlayacağım. İkinci kanalımı dost kanallarıma ekleyeceğim. Yani bu kanalımı Bumbiş Türkçe'deki dost kanallarıma ekleyeceğim. Ve daha çok kişi bu kanalı keşfedip o incelemelerimi birlikte bakacağız. Genellikle mobil oyun inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Bilgisayar oyunları da ara sıra serpiştiririz araya. Mesela FIFA 15 incelemesini yapabiliriz. GTA 5 incelemesini yapabiliriz. Bilgisayarım kaldırabilir. Ve sonda şöyle bir şey geliyor. Petrol yerine geliyoruz. Üstte de harita var gördüğünüz gibi. Ve oyun sonu böyle bize bir para veriyor. 238 küsür bir şey. Şurada eğer fotoğraf paylaşmak istiyorsanız şöyle bakabiliyorsunuz fotoğraflara. Mükemmel olan yerlerde kritik olan yerleri falan çekiyor. Ve paylaşmak istediğinizde paylaşabilirsiniz. Tamam dedikten sonra şuradaki mini haritayı görüyoruz. 24. günmüş. Ben biraz oynadım burayı. Garaja giriyoruz arkadaşlar. Garajda bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Şurada motor göstereyim. Hız arttırır ve yakıt verimliliğini geliştirir diyor. Sürüşünüzü yakıt deposu sürüşünüzü geliştirmek için yakıt deponuz kapasitesini arttırın diyor. Bunu geliştireceğiz. Tanım diyor. Yokuş tekerlekler yani yokuş yukarı sürebilme kabiliyetinizi arttıran daha iyi kavrama özelliği diyor. Ben mesela bastım buna. Silah diyor. Arabanızı çarpmadan önce zombileri silahla öldürün. Daha çok hızlı gitmek için kullanılır. Aracınızın arkasına bir güçlendirici monte edilir. İstek üzerine ekstra hız alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de ağırlığı yeniden dağıtma var. Engelleri ve zombileri aşmanıza yardımcı olmak için ağırlığı yeniden dağıtır diyor. Yani bu daha hızlı gitmenizi sağlıyor. Hızlı değil de Engellere fazla takılmadan gitmenizi sağlıyor. Zırh var arkadaşlar. Aracınızın fazla hasar görmesini sağlıyor. Ve yakıt deposu var arkadaşlar. Sürüşünüzü iyileştirmek için yakıt deponuzu geliştirin diyor. Arayüze girdiğimizde arkadaşlar, yani menüye girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşı oturum kapat aç falan var. Oyuna giriş var. Oyuna giriştiğimizde özgürce sürüş var. Bunu önce şu ikisini yapmak için hikaye modunu tamamlamamız gerekiyor. Bunu hikaye modunu tamamlayınca yapabiliyoruz. Ama bunu çok yakında bir güncellemeyle getirecekler gibi duruyor. Şurada Facebook var. Ayarlara girelim. Ayarlarda neler varmış hemen bakalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım dilerseniz. Krediler var. Burada oyuna nakit çekebiliyorsunuz. Para alabiliyorsunuz yani. Durumu sıfırla diyorsunuz. Eğer seri isterseniz ben bu durumu sıfırlayacağım ve artık her bölümde değişik bir şeyler yapacağız. Satın alımları yenile diyor. Yani ben bunu bilmiyorum. Yakıt istasyonunu kapa dediğinizde ise şöyle bir aç deyince şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Hikaye diyoruz. Hikaye ekranı burada işte. Garaj diyoruz. Ondan sonra oyna dedikten sonra, git dedikten sonra şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Onu açarsak, ama onu açmak şart değil ve hatta hiç hoş değil bir şey. Hiç hoş değil yani bence. Kapatmayı tercih ediyorum. Buradan da her oyunda olduğu gibi ses açıp kapama yerleri var. Ben müziği kapatmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like etmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer seri istiyorsanız alta yorum yaparsanız bu oyunu baştan sona seri halinde çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.